Herkese merhaba. Bol çikolatalı, bol cevizli, tam bir kalori bombası bir cookie yapıyorum. yüz yirmi beş gram tereyağı ya da margarin kullanıyorum. Oda sıcaklığına getirdiğim margarini karıştırma kabına alıyorum. Bir buçuk çay bardağı toz şekeri ekliyorum. Toz şekerin bir kısmını iki kaşık pekmezle karıştırıyorum. Şeker ve yağı iyice karıştırıyorum. İçine bir tane yumurta kırıyorum. Bir de bu şekilde karıştırıyorum. Bir yemek kaşığı mısır nişastasını ekliyorum. Yarım paket kabartma tozu, bir paket vanilin, çay kaşığının ucuyla karbonat, çay kaşığı da tuz ekliyorum. üç çay bardağı da un ekliyorum. Böyle bayağı ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Cookie'lerin bir kısmını kakaolu yapmak istiyorum. O yüzden bir kısmını ayırıyorum hamurun. Ayırdığım hamurun içine bir buçuk iki yemek kaşığı kakao ekliyorum. Bol çikolatalı seviyorum. O yüzden iki su bardağı çikolata kullanıyorum. Kakaolu cookie'lerin içine beyaz çikolatayı yakıştırdığım için onları birazcık da beyaz çikolata ekliyorum. Bir çay bardağı cevizi de ekliyorum ikisine. Çikolataları eritmeden parmak uçlarımla yoğuruyorum. Şimdi de hazırlamış olduğum hamurdan parçalar alarak onları yuvarlıyorum ve tepsiye aralıklı bir şekilde diziyorum.
Fırını yüz seksen dereceye ayarlıyorum. O iyice ısınırken kurabiyeler de buzdolabında soğuyacak. Bakın bu şekilde sertleşiyorlar. on beş dakika pişirdim kurabiyeleri. Bu şekilde oldular. Fırından çıkardığınızda kurabiyeler hala sıcakken onları bardakla ezebilirsiniz.